İttihat ve Terakki'den Cumhuriyet'e kadarki süreci işler. Bu süreci üç ana bölüm olarak düzenleyen romancı, Von Kress Paşa'nın Dürbünü adlı bölümde İstanbul'un işgali sırasındaki olaylar anlatır. Meşhur topçu subayı Cehennem Topçu Yüzbaşı Cemil İstanbul'a döner. İngilizlerin desteğiyle Hürriyet ve İtilaf Fırkası ileri gelen İttihatçıları tutuklar. Bir kısmını sıkı bir tatbikat altına alır. Saklanan İttihatçılar başlarına gelenleri ve gelecekte nasıl bir yol takip edeceklerini tartışırlar. Ermeni tehcirinin sorumlularından sayılan Vali Doktor Reşit, yakalanacağını anlayınca intihar eder. Teyzesinin evinde saklanan Yüzbaşı Cemil, önemli militan arkadaşlarından Patriot Ömer'le Doktor Münir'in evinde gizlenir. Yüzbaşı Cemil daha sonra teyzesinin kızı Neriman'la evlenir. Fakat tatbikat devam ettiği için Anadolu'ya geçer ve Ege bölgesindeki direniş hareketlerine yardım eder. Karanlığın Dibinde bölümünde Bursa, Balıkesir ve Manisa çevresindeki direniş anlatılır. Yüzbaşı Cemil, tüccar kılığında on yedinci Kolordu Komutanı Albay Bekir Sami Bey'e ulaşır. Müderris Hoca Nizamettin ve Kaymakam, Yüzbaşı Cemil'in halkı direniş için örgütleme çabalarına karşı dururlar. Bir yanda çeşitli çıkar ilişkileriyle birbirine bağlanmış ihanet grupları, bir yanda yokluk, açlık, bit, pire direnişçileri perişan eder. Kuvayi Milliye örgütlenmesinde başarısız olur. Bekir Sami Bey'in de payı vardır bu başarısızlıkta. Sonunda Rauf Bey bölgeye gelir ve düzenli ordu çalışmalarının haberini verir. Dönemeç adlı üçüncü bölümde milli mücadeleye karşı olan ayaklanmalar, bu ayaklanmaların bastırılması ve düzenli ordunun kurulması anlatılır. Subayları sevmeyen Anadolu köylüleri, kendilerine ihtiyaç duyulunca şımaran ve devletin ve halkın gelirlerini yiyip yutanlar, askerden kaçanlar için de orduyu kurmanın ne zorluklardan geçtiğini vurgulanır. Mustafa Kemal Paşa yönetimindeki mücadele, Rauf Bey, İsmet Paşa, Refet Paşa, Yüzbaşı Cemil, Yüzbaşı Selahaddin, Teğmen Faruk, Çerkez Ethem gibi insanlarla düzenli ordu kurulur ve zafere ulaşır.